O bayrağı nerede ya?
Ya yürü lan. Ha?
Bayrak güzelmiş.
Hmm, eyvallah.
Kaça aldın? Bir on lirası vardı.
on beşe verdi bizim dayı ya. Bisikletçiden aldım.
Yakıştıramadım. Oy ölüm yolu.
Evet, burada burada sollamayın.
Bu ölüm yolu mu? Ha gelmişiz lan. Ben de diyorum bu ölüm yolu mu?
Geldik geldik.
Ah bismillah. Ama Recep benim önümde. Neyse olmuyor böyle.
Al. Kaza yap.
Ee,
Bu takılan kim lan? Al işte Çekici T V. Başka kim olabilir?
Çık kanka çık.
tandemde tandemde Projes İlla beni çe- sokacaksın çeviriye ya.
Yok yok dur orada bekle, o yüklenecek.
Ha, tamam tamam oldu.
Şimdi sunucuya giderken oda dolu diyormuş.
Alsan yeni bağlandı.
Ananı avradını.
Yok.
Bana kim vurdu lan?
Yasin abi sana yetiştim sonunda.
Ya bir şey diyeceğim. Çekici doğrucu güçtür ya.
Aa,
Herkes
Ben ne yapıyorum?
Ekrem,
Bülent abi, herkes Çekici T V'den şikayetçi.
Ekrem
Niye?
Gel gel önüme kır gel gel.
ne diyorsun?
Serbest ya.
Bağırışma lan.
Arkada arkamda kim oluyor kim?
Hiç utanma Kayra abi.
He?
Hiç utanma gel gel üstüme çık.
Aa, aa bak bak iftiralara bak.
Beyler lütfen.
Bak iftiralara bak ama ben bunu kabul edemem.
Kayra abin çıkar bak ha.
Kimsenin önüne atlamadım değil mi?
Bülent abi.
<laughs>
Işınlandım da.
Yok yok.
Bülent abi.
Yük aldınız mı?
Yok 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 yük almıyoruz.
Ben bunu kabul edemem. Yok.
Tandemle yük olmuyor.
Alınıyor abi.
Alınıyor da ar-
Sadece arkaya geliyor ama.
Ya ne fren yapıyor?
arkaya geliyor da çok çok saçma bir şey oluyor doğrusu.
Ne diyorsun Recep ya?
Fren yapma fren.
Ya,
Oğlum bir de ne yapayım? Basayım mı?
Abi bende bu yolun daha kötüsü var. Ama oraya sadece mesela eee, bir save açıyorsunuz ya, iki kere giremiyorsunuz. Bir kere tek girebiliyorsunuz. Sonra o save açılmıyor bir daha.
ha,
Yok. Yok.
olmaz ya öyle öyle seviler.
Bir şey şimdi bu harita biraz şeye benziyor lan.
Çok kötü.
M T A, M T A'ya benziyor şeyler.
Lan.
Bu Ömer kimse biraz hızlı yürüsün kardeşim.
Kanka öndekiler gitse. Ani fren falan yap.
Acele, acele etmeyin, acele etmeyin. Takıl
O değil de benle Yasin abi uçtuk ya.
Solla beni Recep, solla.
Sen normal tır mı aldın?
Sen benim arkamda olmayacaksın.
acele etmeyin, takılmadan.
Yeni bir ev.
Yasin abi Yasin abi benle sen uçtuk ya.
Heh, heh. Ha, İşte ön, önün açık oldu mu?
Hayra da ne kadar korkak, hiç arkaya dorse bağlamamış bile.
Ama abi bu.
<laughs>
Beklek şurada.
Irmağa gidiyorum.
İnsan
Üşendim biliyor musun? Garaja gitmeye üşendim.
Kanka sıfır F dokuz yapınca arkana geliyor zaten.
Ya, aklıma gelmedi.
Yasin abi bas.
Bekle beklek ya.
Abi en öndeki arkadaş biraz daha hızlı gitsin ya.
Ha, evet.
Önünde biz varız. Daha ne kadar
En önde Fulnes abi var şu an.
Öyle değil, onların önünde. Biz şu an onlardan ayrı gidiyoruz. Yok be, toprak yollar daha güzel. Burada asfalt yok.
Volvo bu Volvo olmamış.
Ekrem.
Kayra'nınki güzel. Ömer'inki E işte. Bu kim bu? Bu Scania'da kim? Yeni model tandemli o güzel olmuş.
Ya git ya, benim Volvo'm nasıl kötü? Neresi
Seninki çok şey olmuş.
Şey,
kötü? Söylesene.
Seninki olmamış.
hiçbir
Tamam benimkisi ne?
Yasin, Yasin.
He?
Yani nereden kırdın bu an?
Benim de daha güzeldi. Tanker vardı benim arkamda bu yolda da. Çıkarttım ondan biraz daha kötü.
Senin D A F, senin D A F tam şey ya, tam Holland style.
Ya tanker olsa daha güzel duruyor.
Benim Volvo ne? Benim Volvo ne?
Şimdi değiştirdim.
Benim Volvo mu? Şey mi yani? Başka bir şey sanki.
Senin Volvo kötü oğlum. Onun arkasına şey yakışmıyor. Boyalı yakışıyor.
Oğlum buranın kadar keskinmiş.
Harbi.
Kayra abi sakın fren yapma diyecektim, yaptım.
Önemli olan tır değil, şoförlük önemli.
Tabii kardeş.
Kim o şoförlük önemli diyen abi?
Ben.
Ya Çekici T V boş.
Adı ne?
Recep boş işte.
Çekici
Başka kim diyebilir?
Çekici T V mi onu diyen?
Aynen.
He, Allah'ın boşu ya.
Of, müsait bir yerde sağ çekin de benle o bir öne geçelim. Bakalım kim şoförmüş.
Şoförüm diyor, bazı uçurumun kenarından falan giriyor. Değişik değişik şeyler yapıyor ama.
Ben mi?
Yok, Çekici T V.
Aynen aynen bak bak şu an.
Ben uçurumun kenarından mecburen iniyorum. Arkada dorse var.
Bak şu an bak şu an.
Geniş almam lazım.
Ekrem yaklaşma, döneceğiz ya.
Tamam abi tamam.
Allah.
Allah Ömer arada
Kayra abi.
Ben çok ani fren yapıyorum be.
yavaşlıyoruz lan.
Zor kurtardım vallahi sana.
Ya Allah ne bileyim oğlum, yavaşlıyoruz ya arada ondan.
Çarpıyordum. Yavaş.
Yavaşlamam da bu şey korku korka korka giriyor virajlara Ömer. Ay Ömer diyorum lan şey. Recep Recep.
Ben mi korka korka gidiyorum?
Evet.
Gir lan yüz
Birbirinize taş...
Önümde Bülent abi var.
otuzla viraja.
Nasıl basayım ben bu yolda?
Lan hızlı gelmeyin şurada
Ben basıyorum. <laughs>
Ee, Kayra birbirinize taş atmayın.
şey Scania kalkmıyor.
Ya yok.
Zaten sen önüne ben geçebilir miyim? İki dakika.
Birbirinize taş atmayın.
Ya taş atmıyoruz ya, şakalaşıyoruz.
Yavaş gel yavaş.
Sen ciddiye alıyor musun Recep?
Yok.
Recep.
Recep bunları ciddiye alıyorsa o.
Heh.
Sen ciddiye alıyor musun bunları?
Evet.
Ya al işte ya.
Recep ciddiye alır.
Oğlum şakasına diyoruz oğlum.
Mesela Cuma günü benim enseme birisi vurdu. Enseyi kapat bugün Cuma dedi, ben de kafasını bir geçirdim.
Ya öyle bir şey olsa ben de vururdum. Ama bunları da ciddiye almaz.
<laughs> An Bülent abi bir zıpladı.
Tır çıkmıyor lan benim.
Beyler Scania biraz zorlanıyor ya.
Biraz zorlanıyor.
Scania biraz zorlanıyor oğlum.
Iveco yarıp geçiyor bu arada.
Uçuyor uçuyor.
Şaka şaka zorlanmıyor ama Zorlamada yana problem yok da Ömer takılıyor.
Iveco yarıyor geçiyor. Ekran. Iveco yardı geçti, Ekrem bile yetişemiyor.
Burada da takılırsa yani
Ama on iki normal dört abi, tandem değil ki.
Ben tandem alacağım ya gittiğimiz yerde.
tam, e, tamden de daha iyi takılır.
Ekrem neredesin?
Kanka bak tamponundayım şu anda yani. O kadar hızlı gidiyorum.
<laughs> Görüyorum seni şu an. Tandem o kadar hafif mi ya?
Annem bayağı basıyor ya.
O kadar hafif olduğunu bilsem vallahi alırdım.
Ama dönerken biraz geniş alman lazım.
Gidiş nasıl bak. Bülent abi ben burada bir rol vereceğim.
Bak Kayra abi gibi şey yapacağım ya.
Ver.
Ha, on teker.
Kayra abi demenize gerek yok ben. Sen kaç yaşındasın Kayra abi diye?
Ben mi? Ben on altı yaşındayım.
E tamam aynı yaşlıyız oğlum.
O da on altı.
Kayra abi demene gerek yok.
Aynı. Büyütmeyin yaşını çocuğun ya Kayra'nın.
Kanka mikrofon on yaş gençleştiriyormuş.
Ya, harbi ama ya mikrofonla iyice sesini şey yapıyorsun.
Kayra kartaşın hadi bakalım.
Aynen benim de öyle. Mesela ben on üç yaşındayım ama beni on altı sanıyorlar.
Sen on iki misin lan?
Harbi bak bu harbi on, on üç
on üç on üç.
Oğlum yürü git lan.
yaşındaysan
Vallahi on üç.
benden iki yaş küçük. Ya şey neydi lan ismi? Ya Ali abi ben senin ismini unutuyorum.
Alihan mı? Kayra ben senin ismini unutmuyorum niyeyse.
Niye aklına kazınmış?
Bülent abi bas biraz bas.
Şükür altmış gördük.
Ama Ali unutmam, unutmam normal.
<laughs> Şey, doksan yedi, doksan doksan beş gidiyorum ben.
Abi oğlum ta ne zamandan beri konuşmuyoruz.
Ali ya ondan değil bir de sunucuda çok kişi var. Bir onun ismini söylüyorum bir onun ismini falan karışıyor.
Ekrem ne oldu, yetişemiyor.
Aynen. Aynen abi bastın gittin ya.
Ekrem değil Ali.
Kanka onuncu vitesi geçmiyorum ki.
Abi ben de onuncu vitesi geçmiyorum ama yo benimki onuncu vitesi geçiyor, sen, sana yetişemiyorum.
Alihan ya oyundan da ismini şey yapsan Alihan yapsan.
He. Oyunda ismimi, ismimizi değiştirebiliyoruz mu lan?
Hayır.
Ne değişti işte. Sen de şu an
Evet.
Steam ismini değiştirirsen doğru.
aynen. Sen de şu an mesela Ay- Ekrem yazıyor oyunda ismi.
Yok la biz troll yapıyorduk arkadaşımla.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ondan sonra hani birlikte kullanıyoruz ya bu hesabı.
Hı hı.
Benim hesabımı can, dost, can dostum tam sekiz yıldır konuşuyoruz biz.
Evet. Temsa modu.
Tabii o da dedi ki gel bir isim bulalım dedi. Ne yapalım dedik. Ekrem Kaymaz yaptık.
Lan o ışınlanan kim?
Ekrem Kaymaz.
Nasıl isim öyle ya? Ekrem Kaymaz.
K- ama kaymaz yazmışlar ama kayar. <laughs>
<laughs> Nereden biliyor kaydığını?
Ya.
Allah'ım ya.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Bak şimdi beni de
Beyler
Ama bu çocuk
konu beni de konuşturuyor.
artı otuz mizah.
<laughs> Harbi artı dokuz bize.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Artı dokuz ama felaket bu.
Allah.
Cullu Haca geldik beyler.
Ömer, Ömer, Ömer
Cullu Haca.
Efendim?
çekme de orada. Çekme de orada.
Vallahi çarpıyordum. Uçuruma doğru kafayı verdim yoksa gidiyordum.
Sonunda sekseni gördük.
Ne
Bak bak
O, öyle bir şey
oldu Yasin abi?
nasıl geliyorum.
olduğunda Ömer vur vur. Ömer. Öyle bir şey olduğunda vur gitsin boş ver.
Efendim? Sıkıntı yok.
Uçuruma düşme.
Yasin abi.
Heh.
Na, e, ne oldu? Yetiştim sana.
elli elli gidiyordum oğlum ben.
Ömer öyle uçurumdan atlarsanız belki
Tabii tabii.
Kanka.
oyununuz bug'a falan girebilir haberiniz olsun.
Bende sıfır kamerası yok. Ben direkt F yedi çekmem lazım onu.
Ekrem.
Ben araba kaydı an direkt sıfıra basıyorum.
Abi abi rezil etme beni.
Ekrem.
<laughs> Rezil etme beni.
Yanlaya yanlaya gidiyorum Ekrem. Ben sensiz olmak istedim. Her... <laughs>
Abi bu arada bana Ekrem deme ya.
Vurma gidin.
Benim adım Alihan.
Ne diyecekler sana?
Aliyan diyor.
Alihan.
Ali değil.
Alihan.
Ali.
Evet. Ali deseniz de olur, sıkıntı yok.
Harbi
Ali deriz.
Ali Veli kırk
Aliyan, Aliyan demek
Ben
dokuz
zor da Ali
han
elli.
demek kolay.
diyeceğim. Han diyeceğim ben han.
Ben de sana Red Red diyeceğim ben de sana.
Bak an, an diyor sana bak.
<laughs> Red.
Ne? Tamam de. Recban. <laughs>
<laughs>
Evet. Ee, Dostluk
Ya var ya artı
Oğlum bu çocuğun nasıl
T V.
mizah ya.
bir gülüşü var lan böyle?
Yeni profil açmak lazım.
Affet beni sevgilim, sensiz olmak istedim. Mutluluklar dilerim.
Şeyde şeyde şeye geldi. Ee, e, Yasin'de şeye geldi.
En arkadan gelmek güzel ama ani frenler biraz tehlikeli oluyor.
Iveco.
Hadi hadi dönebilirsin.
Ben şarkı açmayı unuttum.
Oğlum ben şarkı açarak geldim lan.
Kayra Spotify'ı aç da çökelim lan.
Ben açmayı unuttum. Ha, öyle yapacağım.
WoW'dan beklenmeyen hareketler.
Ya.
Oy!
Çekici.
Çekici ne yapıyorsun ya?
Ne kaza yaptım.
Ömer kanka beni salsana önden.
Geç.
Ha.
Yasin abi. İlk başta benle sen geldin.
Ha?
Diyorum ilk başta benle sen geldik Yasin abi.
Lan ben yerin altına düştüm.
Ha.
Kim?
İnterneti.
Ömer sıfıra bas direkt kanka.
<laughs>
Sıfırım yok işte.
O zaman F yedi çek.
Efide açacağım.
Sıfır kameralarım ayarlı ama
Nereye park ediyoruz? Oraya mı?
Yunus.
oyunda bug var herhalde, çalışmıyor.
Yunus.
Efendim.
Açtım sıradan.
Sinan tam sen nereye gidiyorsun?
Ne açar bilmem.
Ben D A F alacağım.
Oğlum ben niye burada durmuşum ya salak gibi?
Yunus bu açtığım şarkı var ya, var ya. Sana da bir yakışır var ya. Bu da sıktı lan.
Harbi ya oğlum ya.
Var.